Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün farklı bir şey yapıyorum. Ben Poly Bridge 2'yi oynadım. Hatta 2'nin içinden ilk haritanın maplerini de oynadım. Ama her oynadığımda hile yapıyormuş gibi hissettim. Çünkü 2'nin mekanikleriyle 1'in mekanikleri çok farklı. Ulan Poly Bridge 1 bende de vardı. Full bitirmiştim ama. Hani campaign'in sıfırlanabildiğini bilmiyordum açıkçası. Sıfırlanıyormuş. İçime cız etti böyle bir. Dedim ki ulan biri de oyna. Baştan başla dedim. 1'e tekrar başlıyoruz arkadaşlar. Ben burayı tam göremiyorum. Oyun pencere modunda çünkü. OBS görmüyor çünkü öbür türlü. Ekranda da öyle gözüküyor. O zaman şöyle yapacağız. Mecburen bir tık düşüreceğiz bunu. Aynen öyle. Şimdi nasıl OBS'teki görüntü? Ekrana da sığdır desek. Aynen öyle. Şu an gözüküyor. Yanlardan birazcık siyahlık var ama çok da önemli değil açıkçası. Oyunun zaten o kısmında bir şey yok. O yüzden hemen klasik köprümüzü yapalım ya. Allah yanlış oldu. Hemen abi hemen. Amacım budget şeklinde yine diğer oyunda yaptığım gibi. Mesela over budget olmasın. Aynen. Budget şeklinde ve kırılmadan geçmek bütün köprüleri. Başka bir amacım yok. İlk bölümler büyük ihtimalle zaten hızlı olacak. Hemen şuradan şöyle bak şimdi. Temiz. Temizinden yine köprümüz hazır arkadaşlar. Bu Allah öyle değilmiş. Neyi hangi tuş döndürüyor? F. Okey. Geçer mi? Böyle geçmedi. Şöyle yapacağız o zaman. Tamam. Tamam, bu şekilde yaparız. Sıkıntı yok. Para varmış. Ben hemen kısmaya başlıyorum. Bunu da hızlandıralım bu arada. 3x. İşte bu oyunda öyle bir şey var. 1x'te yaptığınız köprü 3x'te çalışmayabiliyor. Ya da 3x'te yaptığınız köprü 1x'te çalışmayabiliyor bu sefer. O yüzden bu oyunu oynamayı çok istiyorum. Bir şey eksik diyorum. Böyle olmaz herhalde. Şunu bir... Oluyormuş. Okey, sıkıntı yok. Evet, bu <clears throat> grid'i kapatacağız normalde de. Gerek yok sırf. Zaten hızlıca geçmek için. Bu bölümün aynısını zaten oynadım. Ama olsun. Kırılıyordu lan orta taraf. Strese bak. Anasını satayım 90 küsürlerdeydi. Hemen. Zunk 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 zunk.
Hatta sanki diğer oyunda sol tuşlaydı bu ama yapma ya. Hı. No no no. Gerek yokmuş kopyala yapıştıra. Okey, kırılacak sandım, kırılmadı. Nice. Hemen şöyle bir... Niye böyle oldu ki? Okey, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Arkadaşlar sıkıntı yok. Bu oyunda bir de şu destek muhabbeti işe yarıyor diye biliyorum. Şu muhabbet. Tabii şu an buradan yapamıyorum ama şöyle steel açıldığı zaman destek işi işe yarıyor diye hatırlıyorum. Diğer oyunlarda çok işe yaramıyordu. Poly Bridge 3'te de 2'de de burada yarıyor diye hatırlıyorum sadece ama dur bakalım. Bakacağız. Bakacağız. Hepsine bakacağız. Sanki burayı yaparsam kırılacak gibi hissettim ama burası temiz. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 1, 2 yapalım. Şöyle yapalım. Tam şuraya. Tam şöyle. Bu oyunda size tiyo da vereyim. Belki ilk defa gören vardır. İlk defa izleyen vardır. Kare şekillerden uzak durmanız lazım arkadaşlar. Kare demek şu demek, iki tane bu tahtaya biniyor bütün yük demek. Buradan gelecek bütün yükler. O yüzden bunların bir tanesini bile birleştirseniz iki üçgene bölmüş olursunuz. Üçgen sizin en iyi arkadaşınız bu oyundaki. Ve aşağıdan supportlar aslında daha çok iş yapar. Ancak şu an parayı geçtik biraz. Evet. Tertemiz. Tabi geldiği yani bölüme göre yukarıdan supportlar da iş yaptığı oluyor. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz mesela. Arabaların aşağı inmelerine gerek yok açıkçası. Şöyle steel koyup ip de var. Mesela şöyle yapıp, tamam mı? Şu şekilde. İpler çok pahalıdır ama. Bu ip, ha, ip kablo zannettim bunu. Ama şöyle bir de küçük bir şey yaptık mı? Şurada bir sıkıntı olur gibi geldi bana. Daha paramız var.
Bu kırmızı arabayı geç, arabayı da taşımadı. Şöyle yapalım o zaman. O araba düştü mesela, yuvarlandı zaten oraya. O yüzden ya bura olmayacak ya. Bura olmayacak arkadaşlar. Biz en iyisi bildiğimizden şaşmayalım. Şöyle yapabilirim. Buraya ipi koyabiliriz. Böyle olabilir. Böyle daha iyi gibi, evet. Evet. Arabanın ters düşmüş olması zaten bizi ilgilendirmiyor. Düz ya da ters. Hidrolik geldi mi? Gelmiş. Aslında bölümde hidroliğe ihtiyacınız yok ama yine de hani bölümü gerektiği gibi geçeyim. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Okey. Şu an not okay. Şu şekil buraya da yapalım. Neden bu kadar yük bindi lan? Bu arabayı taşımayacak ki. Çok yük bindi. Şurayı da şöyle yapalım o zaman. Yine şuraya çok fazla yük biniyor. Taşımayabilir yine. Allah Allah. Şaşkınlıklar içerisindeyim şu an. Yo yine. Şu an okey gibi. Diğer tarafta kırılırsa kopyala yapıştır yaparım. Hayvan gibi para varmış, ben onu görmedim. Okey, geçti. Nice. Checkpoint. Tamam, checkpoint'i alman lazım diyor oyun. Yukarıdan yapacağım bunu. Şu şekil. Sonra kopyalayacağım. Yanlış oldu. Yanlış oldu. Taşır bence. <laughs> Bisküvi ısırma sesi geliyor checkpoint alınca. Low budget. Bakalım ne kadar low. Bir tık low gibi harbiden.
Güzel bence. Double decker A2, A2, A1, A1. Okey, hiçbir sıkıntı yok. Şimdi şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Bunları siliyorum. İki tane steel olarak da böyle yapıyorum. Neden böyle yapıyorum? Çünkü burası sabit bir anchor. Anchor'ın Türkçesi şu an gelmiyor ama sabit bir nokta. Burası burayı destekliyor. Eğer ben köprüden yaparsam bu tahta onu desteklemiş olacak. Yani tahta buraya bağlı diyebilirsiniz ama demirin direkt buraya bağlı olmasıyla tahtanın buraya bağlı, demirin buraya bağlı olması tahtaya binecek yük. O yüzden böyle yapmak mantıklı. Sadece şöyle yetişmiyor. Emin olamadım da bir deneyelim. Okey. Sıkıntı yok. Bunları mı almam lazım? Okey. Suya değdiğinizde normalde oyun yandın sayıyor. Ama birazcık içinden geçebiliyorsunuz suyun. Onun da tiyosunu vereyim. Şöyle yapabiliriz ya burayı. Yapma, koptu. O zaman şöyle yapacağız. Birazcık daha. Şunu alırsak. Hı. Paramız. Ben niye parayı çok az kullanıyorum ya? Kullan abi parayı. Ah. Aynen öyle abi. Ben niye öyle? <laughs> Sanki challenge'ım varmış gibi. Hidrolik var mı? Var. Güzel. Zaten oyun bu bölümlerde birazcık mekanikleri öğretmeye çalıştığı için size şu şekilde bir şey yapabiliriz bu arada. Burun tutar mı? Hidrolik bu kadar. Oo. Beklemiyordum. İstediğim şey bu değil ya. O zaman bunlar olmayacak. Allah. Ben bunu direkt böyle almak istiyorum.
Aynen öyle. Oyun aşağı tarafa iki tane nokta koyup bizi şey yapmış. Onları kullanman gerekiyor diye kandırmış. 1, 2, 3, 4. Hidrolik var mı? Peki önce mi gidecek? Aynı anda gidiyorlar. Burada duracaklar. Doğru mu anladım? Görmek için bir şey yapacağım. <laughs> Ya şaka mı bu? Tamam. Şöyle yapabiliriz. Bak şimdi. 1, 2, tamam mı? Kendi şöyle bir şey. Şuraya bir hidrolik. Expand full desem çok olur büyük ihtimalle. Evet. 20. O da çok oldu lan. Çüş. 6. O da az oldu. 11. Biraz daha. 17. <laughs> Şöyle yapabilirim. Tertemiz. <laughs> Abi çok iyiymiş. Güzel. Evet. İkinci dünyaya geçmiş olduk şu an. Bu bölümü ben hatırlıyorum. Şu işe yarıyor mu bunda da ya? Bu arch yapıyor ama. Ben arch istemiyorum. Hı. Şaka mı bu? Tamam, bırak bunu. Tam istemiyorum. Heh. Bu bölüm biraz sıkıntıydı ya. Burada şöyle çaprazdan getireceğiz. Abi. Şu şekilde. Yani tam çaprazlarına denk gelecek şekilde. İki noktanın çaprazına koyuyorum bak. Tamam mı? Dan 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 dan. Yapamadım. Heh. Şimdi burada tabii biraz şöyle olacak. Burayı yukarıdan alabiliriz. Aşağıdan değil de.
Ne dedim? Uzak duracağız dedim değil mi? Üçgen şey karelerden. Paralel kenar yapmaya çalışın. Sonra çaprazdan zaten geliyor. Bu buna yetişiyor mu? Yetişir ona. Şöyle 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 şöyle. Yine paralel kenarlarımız geliyor. Tam ortasına. Ona yetişsin. Yine tam ortasına. Çok güzel oldu bu arada. Bir tane de şuraya. Yine paralel kenar oldu. Hop hop. Büyük ihtimalle olmayacak. Çünkü orası evet çok ince oldu diyecektim. Taşıyorsa son tarafı da yaptığımda taşıyacaktır ya. Büyük ihtimalle. Aşağı tarafta bir yük. Okey. Nice. Nice, nice, nice. Draw bridge. Ding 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 ding. Yol tam. Steel'imiz full var. Şöyle o zaman kesin bir şey alayım. Şimdi bunu buradan ayırırsak çekemeyecek bu. Çarpar çünkü. Ya üstünden geçerdik büyük ihtimalle de. Şöyle yapabiliriz o zaman. Draw bridge diyorsa bize bunu. Şuradan şöyle yapıp şöyle yapıp burayı da aynı şekilde şöyle şöyle yapıp şöyle yapabiliriz. Niye kırılıyor ya? Aa! Şöyle yapacağız. Üstüne yapmıyor. Silmek gerekiyor. Buradan değil de şuradan. Açısı yok galiba. Tamam, böyle olsun. Yavaş lan, yavaş yavaş yavaş.
Bir de bu oyunda şöyle bir mekaniğiniz var. Yolları steel ile destekleyebiliyorsunuz. Yanına steel attı gördüğünüz gibi. Paramız da var. O yüzden şöyle de yapacağım bu arada. Zaten burada bir problem yaşıyoruz. Şöyle yapabiliriz. Yani başka... Ulan sinek uçuyor bir tane ama. Bakalım şimdi olacak mı? Peki abi. Full demir yapacağım köprüyü. Oyun öyle istiyor sanırım. Okey. Yine taşımayabilir ya. Nice. Demir olunca taşıdı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ay ay. Bir aşağı bir yukarı. Okey. Ha, göz şekli çıkacak. İkinci oyunda mı? Üçüncü oyunda vardı zaten. Açıkçası birleştirmeyeceğim burayı. Şöyle yapalım. Bunu da şöyle yapalım. Ama şu önümdeki küçük sinek o kadar delirtti ki beni. Anasını satayım. Hemen klasik üçgenler, üçgenleri gönder gönder gönder. Oraya yapmaya gerek yok. Zaten oyun da ortada bir göz şekli olsun istiyor. Hani şöyle bir sanki ondan bahsediyor da şöyle bir yapalım. Şöyle yaptım. Şuradan buraya destekledim. Bence okey. Ya. Hayır. Şimdi bak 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 bak. Budget'a bak. Budget'a bak. Böyle steel'i uzatıyoruz. O yüzden daha çok oluyor. Hop. 20.000. İçim rahat etmedi. 20'den az olsun. 999 yapabilir miyim lan? Neyse. Ah, 95 yaptım. Temiz. <laughs> Hidrolik var. Oo tamam. Çok temiz bölüm bu arada. Zıng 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 zıng.
Hemen tıkladığınız gibi yapmıyor. Anlamadım. Tamam. Şimdi. Karelerden uzak durun dedim de burada durabilirsiniz. Çünkü yani yakın durabilirsiniz karelere burada. Burada çünkü bir problem yok. Şimdi şurayı bir değiştireceğiz. Neden değiştireceğiz? Şöyle bir şey yapacağız. Tam ortaya yol getirmeyi deniyorum. Şunu yani şuraya kopyalayacağım. Aynen bu şekilde yapmayı planlıyorum. Sonra buraya şöyle bir kendi desteğini yapacağım. Sonra onu buradan çekeceğim. Şunlar zaten çok belli. Şöyle şöyle bakalım. Burası yeterince... Ne oldu lan? Sanırım destek yetmedi. Köprüyü taşımaya. Para varmış zaten, o yüzden hemen şuraya da şu muhabbeti yapabilirim. I think it's okay. Tertemiz. Tertemiz ya. Tam yetti yol yine. Şuradan böldük gibi ya. Ama bu taraftan bölmek yok. Buradan yapacağız. Ya da buradan yapacağız. Bilmiyorum. Neyse önce bir burada aşağıdan destek daha mantıklı olabilir. Şöyle yapalım. Burayı bir. Aynen şu şekilde. Güzel. Buraya da aynı şeyi yapalım bir. Nasıl ya? Şöyle yapacağız gibi geldi bana.
Şu işe yarar mı? Yaramaz gibi açıkçası. O yüzden şuradan almayı planlıyorum. Çok oldu. 41 desem. 40 diyeyim. 39 diyeyim. 38 diyeyim. Arka tarafa düşmemeli. Ne? Ya böyle bir şey mi var? İncecik geçti bu arada. <laughs> Okey. Nice. Güzel bölümdü. Güzel bölümdü. Aa, şimdi bunu çizmeye uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı yok. Zorluğu yok zaten bölümün. 26 dakika olmuş. Intro, yani giriş için intro diyorum. Başlangıç için yeterli bir bölüm. Poly Bridge 1'in ilk bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde ya da başka bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.